Yani borsa bir türlü toparlanamıyor. Fonlar bir türlü toparlanamıyor. Halka arzlar, yan tahtalar, BIST 30'lar bir türlü istenilen performansı gösteremiyor. Bir taraftan biz hem sigara parasıyla birikimimizi yapmaya, hem fonlarda ufak tefek birikim yapmaya, hem de kendi geçmişten gelen BIST 30 hisselerimizde birikim yapmaya devam ederken hani ne menem bir şey bu BES diyerek başladığımız projemize devam ediyoruz. İki ayrı şirketten aldığımız, iki ayrı emeklilik fonundan aldığımız projemiz hem Anadolu Hayat Emeklilik'te kendim için İş Bankası, hem Garanti Emeklilik'te eşim için Garanti Emeklilik, Garanti Bankası BES projemize devam ediyoruz. Bunu da aslında son hisseler düşmeye başladığından beri kaybettiğimizi daha önce sizlerle paylaşmıştık. Kardan zarar ettik. Aslında bir ara getiride de zarar ettik. Onda tekrar çok şükür bu hafta itibariyle artıya geçmişiz arkadaşlar. Koç grubu iştiraki fonunu seçmiştik. Anadolu Hayat Emeklilik'te. Tarihi zirvesinden 0.58'den düşmüş 0.43'lere kadar. Şimdi hani normal hisse senedi biriktirir gibi aşağıya düştüğünde hisse senediniz hani bir maliyet düşürmek için alım yaparsınız ya. Aslında fonlarda ve BES'lerde de durum aynı aslında arkadaşlar. Bir hisse senedi aldığınızı düşünün. Hisse senedinin grafiği şöyle düşüş eğrisine girdiğinde eğer o hisse senedine güveniyorsanız alım yapmaya devam edersiniz. Hani biz de dedik ki ATE İş Bankası iştiraki fonundan Koç grubu iştiraki endeksi fonuna geçelim dedik. Geçtik. Ne yazık ki düşmeye devam etti. 197 bin kişinin yatırım yaptığı 8 milyar 700 milyon TL'lik bir fon arkadaşlar. Allianz Yaşam Emeklilik Koç İştirak Endeksi fonu. Şimdi gelelim Excel'imize. Ne yazık ki bu hafta da şöyle ayıralım şunu. Hatta biraz da ekranımızı küçültelim ki daha iyi görünsün. Şunlar bizim ekran görüntülerimiz. Şu ikisi Anadolu Hayat Emekliliğin, şu da Garanti Emekliliğin ekran görüntüsü. Garanti Emeklilik açık ara önde. Tabii ki bunda aylık kesintilerin de rolü var ama Garanti Emeklilikte hiç biz fon değiştirmedik. Hep hisse senedi yoğun fon G fonunda bulunmaya devam ettik. Anadolu Hayat Emeklilik'te başlayalım. Arkadaşlar biz ikisinde de ikinci aydan itibaren emeklilik BES projemizi başlatmıştık. İkisinde de birikimimiz 13.000 TL.
Bakın şurada ana paramız 13.000 TL. 65 TL var şu Anadolu Hayat Emeklilik'te. O da otomatik olarak İş Bankası kredi kartına talimat verdiğinizde belli bir puana eriştiğinde puan gidiyor. O biriken maxi puanlar var ya, o maxi puanı BES için harcayabiliyorsunuz. Bu güzel bir şey. Önce Anadolu Hayat Emekliliğin devlet katkısına bakalım. Devlet katkımız ne olmuş arkadaşlar? Bakın şurada 3705 TL olmuş. Geçen hafta 3671 TL'ymiş. 1000 TL'lik yatırımımız ve getirisi, devlet katkısının getirisi biraz artmış sanırım. 3705 TL olmuş. Yazalım. 3705 TL olmuş. Yine hala Ali Koç Grubu fonu seçili Anadolu Hayat Emeklilik'te. Fon getirimiz bakın geçen hafta 376 eksideymiş. Bu hafta ne olmuş? Tam şurada bakın getiri toplamı 23 lira 12 kuruşa gelmiş. Çok kazandırmış ya. Gerçekten çok kazandırmış. Neyse, eksiden gelmiş, hiç olmasa iyidir. 23 TL diyelim. Bu ayda yine biz 1000 TL yatırmışız. Toplamda zaten 8 ay olmuş Happy Top'u. 5000 lira nakit para yatırmıştık. Kesintilerimiz 892 TL kalmış. Anadolu Hayat Emeklilik'te ne yazık ki her ay yaklaşık 140-145 TL'lik bir kesinti var arkadaşlar. Garanti Emeklilik'te bu yok. İşte aslında bir farkı da bu. Toplam getirimiz 15.901 TL olmuş. Aslında şurada bir yanlışlık var. Bunu hala çözebilmiş değilim. Bakın burada 16.369 TL görünüyor. Sanıyorum yatırdığımız maxi puanın getirisiyle beraber yansımıyor. Ya da devlet katkısı biraz geç yansıyor. Şurada 15.901 TL yazdığına bakmayın. Şuradaki durum daha net anlaşılıyor. 16.369 TL olmuş Anadolu Hayat Emeklilik'te arkadaşlar. Toplam karımız 2836 TL. Şuradaki 300 TL, 400 TL'yi de koyarsak, hatta 500 TL'yi 3300 TL'lere geliyor. %21, %22, 23 karlılık durumu devam ediyor Anadolu Hayat Emeklilik'te. Gelelim garanti emekliliğe. Aynı şekilde ikinci ayda başlamıştık. 13.000 TL yatırımımızı yapmıştık. Devlet katkımız bakın. Devlet katkısı, devlet birikimimiz 2819 TL'ye gelmiş arkadaşlar. Devlet katkısının karıyla beraber. 3819 TL. 2800 diyorum. 3819 TL olmuş Garanti Bankası'nın G fonunu seçmiştik. Orada da fon getirisi gayet güzel performans gösteriyor arkadaşlar bakın. Yani hiç fon Değiştirmezsek sanki daha iyi oluyor gibi. Çünkü neden? Fon değişiklik zamanında bile 5 günlük bir fark var. Orası önemli. Yatırım getirimiz 1118 TL olmuş arkadaşlar. Bu da güzel. 1000 TL katkımıza devam ediyoruz. Kesintiler Garanti Bankası'nda yok ve toplamda 16.937 TL'ye ulaşmış durumdayız. Burada niye 17.937 yazıyor? Bir şeyi yanlış yapmışız ama. Pardon, 118 yazmışız. 1118 TL. 1118 TL. Evet. 17.937 TL'ye geldik. Garanti Bankası'nda %37 gibi güzel bir karlılık durumu var Garanti Bankası emeklilik sözleşmemizde. Şimdi şöyle baktığımızda Anadolu Hayat Emeklilik'teki kesintiler ve Anadolu Hayat Emeklilik'te bizim fon değiştirme durumumuz olmuştu. Oradaki bir durağan 4-5 günlük durum ne yazık ki aradaki farkı açıyor gibi görünüyor. Ama yine de tıpkı sigara parasıyla birikim yaptığımız hisse senetleri gibi biz BES projemizde de biraz inatçıyız. Ali Koç grubu fonunun bir an önce ben ilk fırsatta, borsanın yükselmeye başlayacağı ilk fırsatta atağa geçeceğini düşünüyorum. Bu atakla beraber bence belki Garanti Bankası'nın emeklilik sistemini, emeklilik projesini geçemeyecek durumda olabilir ama en azından kafa kafaya gelecektir diye düşünüyorum. Oradaki o kesinti durumu da biraz sıkıntı. Aslında burada hem bu işe yeni başlayacaklar hem BES projesi yapacaklar, BES'e girecekler için biraz da olsun buradan ipucu vermiş oluyoruz. Anadolu Hayat Emeklilik'te kesintisiz program yok mu? Tabii ki var. Plan var. Orada da ama 6500 TL sanıyorum, 6000 ya da 6500 TL'lik bir aylık ödeme yapmanız gerekiyor. Ya da 160.000 TL miydi? Öyle bir başlangıç yatırımınız olması gerekiyor. O zaman hiçbir kesinti, hiçbir yönetim gider kesintisi olmuyor arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi hani daha yeni başladık. Daha 13.000 TL yatırmış durumdayız. Yarın öbür gün bu 13.000 TL 130.000 TL'lere geldiği zaman belki o zaman daha iyi bir plana geçme durumumuz olabilir. Belki daha güzel yönetilen fonlara geçme durumumuz olabilir. Bir de konjektür önemli tabii ki. Dediğimiz gibi borsa şu günlerde çok düşük. Borsada ne yazık ki istediğimiz olmuyor. O BIST 30 hisselerimiz, yegane batmayacak kadar büyük şirketlerimiz ne yazık ki kötü performans gösteriyorlar. Bunlar da bir an önce bence daha iyi noktalara gelmeli. Bizim BES'lerimiz, fonlarımız, sigara parasıyla biriktirdiğimiz şirketler daha iyi noktalara gelmeli. Buradan da ben sizlerle daha iyi getirileri paylaşmak istiyorum tabii ki. İnşallah tabii ki. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.